Galatasaray'ın bir dönem galiba 74'ten sonra bir 14-15 yıllık
86 yılına kadar şampiyon olamadı.
şampiyonluğu olmadı, tamam mı? Herhalde bizi de öyle zannediyor Sayın Dursun Özbek. Hani Fener'de 14-15 yıl olamazsa.
Ama olmaz olmaz demeyin. 5 sene sonra bu kaseti önümüze
He?
Bak ya
çıkartırlar bizim.
Kim?
bu %1 ihtimaldir.
Kim?
Fakat burada daha büyük bir ihtimal var.
Ben olmaz olmaz diyorum.
Sıkıntı şu.
Bu kaseti sen benim önüme çıkar. Böyle bir şey olsun. Bu kaseti önüme çıkar. Ben bu kaseti ağzıma atıp yiyeceğim.
İntihar ederler.
Beyaz futbol izleyicisi ve Galatasaray taraftarının aklında tek bir soru var. Abdülkerim Durmaz o kaseti yiyecek mi? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi devam edecek. Rasim olsa yedirirdi. Yok, o çok yorum yapamaz bence. Onun zamanında bir bikini fiyaskosu var.
Fenerbahçe Sevilla'dan turu geçsin. İlk programa bikiniyle çıkacağım.
Fenerbahçe Sevilla'yı eledi. Ahmet Çakar bikiniyi giyemedi. Yedirmesi için önce bikiniyi giymesi lazım. Belki fakirlerin düşmanı, zenginlerin asil dostu Sinan Engin giydirir. Ertem zaten kıyamaz. Beyaz Futbol'u 2015 yılından bu yana aktif olarak izlerim. Bence en keyifli spor programı. Spor programından çok mizah programı gibi. Ama buna rağmen kulüp başkanları tarafından çok hedef alındı. Davalar açıldı. Birileri telefonlarla bağlanıp saatlerce kavga bile etti. Birçok kavgaya ev sahipliği yaptı. Düşünün, Rasim Ozan gibi bir adamın fanı var. Hem de bu ülkede. Öyle bir ekip düşünün ki tek korkuları Ahmet Çakar'ın çıkıp özür dilemesi. Adamın özür dileme anlayışı çok farklı. İtin sokup çıkarır derler ya. Hah, öyle özür diliyor. Öyle bir program ki çok sayıda kişi programda lakap kazandı. Bu lakapla koca kulüplerin kongrelerinde esas alındı. Meze yapıldı. Mesela 143 zafer.
143 Zafer Bey meşhur. Buyurun.
Ertem Şener'in sıvacı olma özellikleri, bu lakabın Ahmet Çakar tarafından özenle inşa edilmesi, Rasim'in ses düzeyinin sürekli yüksek olması, Sinan Engin'in sadece zenginleri sevmesi, Abdülkerim Durmaz'ın da sürekli lafının kesilmesi. Gerçekten bitmesin. Çok seviyoruz. Ben uzun araba yolculuklarında var ya, yolda giderken canım sıkılmasın diye sürekli açar eski bölümlerini izlerim. Düşünün, güncel olayları ele alan bir programın sürekli eski bölümlerini bile izliyorsun. Öylesine psycho bir program. Ahmet Çakar'ın absürt bir komedi program yapmasının şart olduğunu düşündürüyor. Abdülkerim Durmaz'la Kerimcan Durmaz'ın akraba olduğuna inandırıyor. Çok yakın bir isimden duyduk. Bu haber kesin, bu olay kesin dedikleri tüm haberler yalan çıkar ve biz yine güveniriz. Bir tane doğru info vermezler ama çok gerçekçiymiş gibi mizansen ederler. Işıklar kapanır, müzikler verilir, hikayeler yazılır. Oturur biz de işsiz gibi dinleriz. Hem de saatlerce. Hiç izlemediyseniz dikkat. İzlediğiniz program absürt komedi değildir. Ciddi konuların ele alındığı ama asla ciddi olmayan, ciddiyetsizliğin resimleştiği, ciddiyetsizlik ciddiyetsizliğinin vücut almış hali gibi bir televizyon eseridir. İşte bu son kurduğum cümle kadar anlaşılması çok zor bir programdır. Anlaşılması zor, vazgeçilmesi daha zor. Program eyyamcılık yapmaz gibi görünür. Yeri geldiği zaman en alasını yapar. Ali Koç programa gelir, programda ona eyyamcılık yaparlar. Adam gider arkasından atarlar. Volkan Demirel telefonla arar, eyvallah çakarlar. Sonraki program arkasından atıp tutarlar. Dostum dedikleri adamların düştüğünü görünce ilk tekmeyi bunlar atarlar. Öylesine dosta korku, düşmana güven veriyor bu program. Birisi programdan ayrılınca programın büyüsü kaçıyor resmen. O yüzden ya hep ya hiç. Biz onları içinde asla kahve olmayan Mahmut Kupa bardaklarıyla sevdik. Ahmet Çakar'ı topluma hiçbir faydası olmayan, ışık kapalıyken verdiği bilgilerle sevdik. Ertem Şener'i aman kimseyle aram açılmasın taktiğiyle yaptığı eyyamcılığıyla sevdik. Rasim Ozan'ı her dakika ülkede infilak yaratan ve Beyaz TV'den kovulmasına sebep olan gafları ile sevdik.
Hayda.
Cahil Ertem! Sinan Engin'i fakirlerin ne hali varsa görsün, aman zenginlerin ayağına taş değmesin dedi o yüreğiyle çok sevdik. Abdülkerim Durmaz'ı adam gibi adamlığını hiç bozmadığı karakterli duruşuyla çok sevdik. Şahsım adına çok keyif alıyorum programdan. Program biterse maçlardan sonra izlenecek hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. Boşluğa düşüyorum. Düşünün bittiğini. Korkunç. O özenle yapılan, asla doğru çıkmamasına rağmen sürekli dönen çok önemli bir şey oldu. Birazdan fragmanları var ya, onları bile özleriz. Atıyorum şey diyor. Aziz Yıldırım beyaz futbola öyle bir açıklama yaptı ki bu açıklamayla ülke futbol tarihi değişecek. Bir saat boyunca bu fragman döner. Sonra öğreniriz ki Aziz Yıldırım Rasim Ozan viski içiyor demiş. Ne bilgi ama. Atıyorum Zafer Şener. Zafer Şener öyle bir açıklama yaptı ki ülke kamuoyu sarsılacak. Öğreniyoruz ki Rasim Ozan Kütahyalı yerine Rasim Ozan Sakaryalı demiş. Öylesine psycho işler. Futbolun asla konuşulmadığı en iyi futbol programı. Sakın kaçırmayın.